Yanındaydılar. Tabii ailesi, yakınları ona destek vermek isteyen herkes burada.
Sola alalım.
Evet, Özgür Özel geldi. Şimdi
Cezaevlerinin önünde haksız tutukluluklara karşı ziyaretler, çıkışında açıklamalar Türkiye'nin hak ettiği şeyler değil. 33 yaşındaki genç bir cumhuriyet kadını da gördüğü muameleyi hak etmiyor. Biz de bu işlerle meşgul olmak yerine Türkiye'nin diğer sorunları üzerine yoğunlaşmamız lazım. Dilruba'yı cezaevinde ziyaret ettim. Dilruba'nın tutukluluğu baştan sona hukuksuzluktur. Bir kere düşüncesi ne kadar şok edici olacak olursa olsun herkesin şiddete başvurmamak, şiddeti çağırmamak kaydıyla her türlü düşünceyi açıklama hakkı vardır. Bu da anayasal bir haktır. Siz bu anayasal hakkı tartışmaya açıyorsanız siz despotsunuz demektir. Siz muktedir değilsiniz, iktidardasınız ama yaptığınız işi büyük bir özgüvensizlikle yaptığınız için bir mikrofona genç bir kadının söyledikleri sanki sizin iktidarınızı yıkacakmış diye ona karşı en olağan dışı refleksleri göstermek, sosyal medya linçleri başlatmak, tutuklanma kampanyaları başlatmak, savcılara da yatarı olmayan bir suçtan neredeyse bir aya varacak bir süre kişiyi özgürlüğünden mahrum etmeye yeltenmek tamamen yönetimdeki savrulmanın ifadesidir. Bundan başka bir şey değil. Dilruba'yla görüştüm. Kendisi ne söylediğini ne söylemediğini biliyor. Özgürlüğüne kavuştuğunda kendi ağzından verdiği röportajı ve orada ne kastettiğini ne kastetmediğini, gerçek düşüncelerini kendisi paylaşacak. Bu vakitten sonra içeride geçirdiği her dakika hukuksuzlukken biz 3 Eylül günü duruşmada serbest kalacağını ümit ediyoruz. Kendisi de ümit ediyor. Ben kendisini 9 Eylül günü partimizin 101. kuruluş yıl dönümünde Ankara'daki törenlere ve akşamki konsere davet ettim. Konserde Şevval Sam olacak. Kendisi de Şevval Sam'ı çok sevdiğini, en çok istediği şeylerden birisinin Şevval Sam'ı canlı dinlemek olduğunu söyledi. 9 Eylül günü için randevuleştik. Ümit ediyoruz Dilruba'nın bu isteğini Boşa çıkaracak, onu üzecek bir durumla karşı karşıya kalmayız. Hukukçu arkadaşlar da, hatta kendisi de hukukçu olan AK Parti Grup Başkan Vekili Özlem Zengin de benzer bir değerlendirme yapmış. Tutuksuz yargılanması gerekir. Zaten tutuklamayı gerektirecek bir şeyle suçlanmıyor. Çok açık ortada. Ben dün Dilara ile konuşmuştum. Dilara başörtüsünden dolayı talep ettiği bir görevde bu görevi alamazsın, seni böyle bir görevi sana kongrede veremeyiz diyenlerin ayrımcılığına karşı karşıya kalmıştı. Şüphesiz diş hekimleri odalarının ortaya koymuş oldukları yaklaşım son derece kıymetli, açıklamaları son derece kıymetli. O ayıba, o ayrımcılığa ortak olmadıkları, sebep olmadıkları ve ne kadar mesafeli olduklarını ifade ettiler. Ben Dilara'yı da 9 Eylül'de davet etmiştim. Dilruba'yı da davet ettik. Cumhuriyet Halk Partisi ülkenin kurucu partisidir. Ülkedeki herkesin haklarını hep birlikte savunabilecek bir partidir. Ümit ediyorum 101. kuruluş yıl dönümümüzde davetliler içinde geçmişte pek çok mağduriyet yaşayan toplumun tüm kesimleri, çok sayıda davetlimiz olacak. Bu davetlilerin yanında elbette Dilara ile Dilruba'yı hep birlikte görmek istiyoruz. Türkiye'nin bu suni gündemlerden çıkması lazım. Bu saçma sapan tartışmalardan, bu saçma sapan işlerden bir an önce kurtulması lazım. Toplumu gererek iktidarda tutunmaya çalışanlara şunu söylemek istiyorum. Türkiye'ye bunu yapmayın. Tarihe bir de giderken bunları da yaptılar, bunlara da tenezzül ettiler diye geçmeyin, geçiyorsunuz. 33 yaşında genç bir kadını bir mikrofona söylediği sözlerden dolayı kınayabilirsiniz, eleştirebilirsiniz, görüşlerine katılmayabilirsiniz. Ama tutup da burada haksız, hukuksuz yere hapsedemezsiniz. Diğer taraftan Türkiye'de herkesin inancının, örtünmesinin, yaşam şeklinin, tercihlerinin tam bir özgürlük içinde olması lazım. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak bunun teminatıyız. Herkesin meseleye böyle yaklaşması lazım. Kimin başını örtüp örtmeyeceğine o kişiden başka kimse karar veremez. Bu işe iki taraftan birden istikamet vermeye çalışanlara, baskı uygulamaya çalışanlara diyoruz ki işinize bakın, haddinizi bilin. Türkiye'nin bir özgürlükler ülkesidir. Bu Türkiye 100 yıl önce kurulmuş ve anayasal bir ülkedir. Bütün darbelere rağmen, bütün haksızlıklara rağmen bugünlere geldik. Son 22 yılda yaşatılanların Geldiği nokta da elbette utanç vericidir ama iktidara da diyoruz karışmayın, milletin yakasından düşün. Diğer taraftan 50 yıl önce Türkiye'nin terk ettiği, tükettiği tartışmalara Türkiye'yi sürüklemeye çalışanlara da diyoruz ki hududunuzu bilin, haddinizi bilin, kimseye karışmayın. Türkiye'deki her mağdurun, her mazlumun, her mağduriyetin ve yaşanan her hukuksuzluğun tam olarak karşısındayız. Her mağdurun ve her mazlumun siyasi görüşüne, düşüncesi ne olursa olsun bakmadan yanındayız. Her türlü sıkıntının vardır bir çaresi, onun da adı Cumhuriyet Halk Partisi. Dün öğrendik ki önceki genel başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na 3,5 yıl hapis ve siyasetten men cezası talep eden bir iddianame hazırlanmış ve kendisini birileri yargılamak istiyorlar. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu Atatürk'ün kurduğu partinin genel başkanlık koltuğunda 13 yıl oturmuş birisidir. Ve tüm genel başkanlar gibi Atatürk boynunda idam fermanıyla bu yola çıkmıştır. Suikast girişimlerine muhatap olmuştur ve canını ortaya koyup bu ülkeyi kurtarmıştır. Ve bu cumhuriyeti kurmuştur. Hiçbirimiz Atatürk'ün emanetine sahip çıkarken bir adım geri atmadık, bir santim eğilmedik. Kemal Bey'e karşı yapılan bu suç duyurusu Milliyetçi Hareket Partisi'nin vaktiyle kendi tükenmişliğinin, milletin gözünden düşmüş olmanın, gönlünden düşmüş olmanın, suç örgütleriyle anılıyor olmanın, kendi evlatlarının kanını Ankara'da sokak ortasında bırakmış olmanın ayıbını örtmek için yaptıkları ve gönderdikleri yerde de kendi etkileri altında olan, atanmalarına vesile oldukları bir takım silahşörleri tarafından yazılmış, kabul edilmiş iddianameler üzerinden ortaya koydukları bir kurgudur. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu hakkında hazırlanan iddianame Sinan Ateş'in kanını örtmez. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu için bunlar vız gelir tırıs gider. Hapse mi atacaksınız? Önce bir önceki genel başkanımızı hapse atmak için mevcut genel başkanın cesedini çiğnemeniz lazım. Hodri meydan. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu o sanık sandalyesinde götürüp de gidip de orada oturur mu? Bence oturmamalı. Hiçbirinin haddi yok. Onun oturması gereken yere gidip ben oturacağım. Bu kadar net. Hepsi haddini bilsin.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin hangi genel başkanını korkuttunuz da, hangi genel başkanını sindirdiniz de bir önceki genel başkanını sindireceksiniz? 1 milyon 460 bin Cumhuriyet Halk Partisi'nin üyesi Kemal Bey'i yargılatmaz. Çok istiyorlarsa hep birlikte geliriz, bizi yargılayacaksınız. Teşekkür ediyoruz.